Burak, seninle öğretmen olarak değil, son kez Gözde'nin ablası olarak konuşuyorum. Gözde'den uzak duracaksın. Kardeşim seninle görüşmeye başladığından beri başına gelmeyen kalmadı. Kardeşimi ölümden döndürdün, yeter artık.
Hocam olanlar sadece bir kazaydı. Benim de bir suçum yok ki.
Öyle mi? Senin suçun yok. Neden o zaman Zeynep'in telefonundan Gözde'ye sahte mesajlar atıyorsun oğlum?
Ya e, tamam haklısınız. O konuda suçluyum ama ben sadece Gözde'yle konuşmak istemiştim.
Gözde seninle görüşmek istemiyor Burak.
Hocam, Gözde beni yanlış anladı. Ya benim bir şekilde ona gerçekleri, doğruları anlatmam lazım.
Burak, bizim senden tek bir isteğimiz var. Gözde de bunu istiyor, ben de bunu istiyorum. Gözde'den uzak duracaksın. Anlaşıldı mı? Yeter.